Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün ölürsem bir saatlik ban yapıyoruz. Eğer burada ölürsek bir saatlik bu oyundan ban yiyoruz. Atladı aşağı. Bunu da keseyim. Kes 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 kes. Hem parkurlar var. Mesela öldüm. Ve video burada bitti sanıyordum. Yok lan, aşağı düşünceymiş. Evet arkadaşlar, burada aşağı düşmemeye çalışıyoruz. Yani ölürseniz bir şey olmaz ama aşağı düşerseniz. Bakın burada aşağı yatmaya çalışan bazı şeyler var. Gel lan buraya. Lan bak, aşağı düştüm. Un ban var. elli Robux. Hayır diyorum ve banı yedim. Evet, video bu kadardı. Burada üç dakika diyor. Ama oyuna tekrardan girdiğimde evet, düşen bir saatlik ban diyor. Oyuna bir saat boyunca giremeyeceğim. elli Robux'la tekrar doğabiliyormuşuz. Bir saat erkenden. Neyse arkadaşlar. Sonra görüşmek üzere. Bu videoluk da bu kadardı. Bay bay.